Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İzmir'de ilk ve tek olan, arkamda da görebileceğiniz Marketim Ekstra'da sınırsız et yiyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, restorana giriş yaptık. Bugünkü menümüzde sınırsız et var. Evet, et reyonumuz da burada.
Bir tane kuzu külbastı, bir tane pirzola, bir tane beyti, bir tane de şiş atalım.
Göstereyim sizlere. Burada sınırsız et konseptinden bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki de bahsederiz. 28 Şubat'a kadar devam edeceğiz bu aksiyona. Reyonumuzda yaklaşık 80-85 çeşit kırmızı et ürün var. Kuzu, dana, sucuk, köfte gibi ürünler. Buradan keyfinize göre ne seviyorsanız ürünleri seçiyorsunuz. Biz size onları döküm tavada beğendi sosla servis ediyoruz. Sınır yok. Aksiyonumuz çarşamba günleri saat 17 ila 5 ila 22 arası. Yani 5 ila 10 arası. Perşembe ve Cuma'da 15 ila 19 arası devam etmekte. Aynı şekilde meze ve salatada da sınır yok. Dilediğiniz kadar yiyeceksiniz, içeceksiniz hunharca. Şimdi başlayacağız. İlk etlerinizi atacağım Görkem Bey.
Evet, başlayabiliriz artık seçmeye.
Evet, ben etlerinizi hazırlatıyorum. Önce kuzuyla başlayacağız. Sonra ilk servisi 500 gram yapacağım. Sonra siz onu bitirdikçe 250'şer gramlık servisler halinde devam edeceğim. Temel amacımız sıcaklığını koruması. Keyifli et yiyin istiyoruz yani.
Evet, hem de israf olmaması etlerin.
Evet. Aynen, dışarıda ambulansımız ve sağlık ekibimiz var, bilginiz olsun. Rahat yiyin yani.
Tamamdır. Teşekkürler.
Evet, başlayalım.
İlk olarak ne tavsiye edersiniz?
İlk ne attım size?
Sizin tavsiyelerinize uyalım.
Bir tane kuzu külbastı, bir tane beyti, bir tane pirzola, bir tane de kuzu şiş atacağım. Böyle bir başlayalım. Kuzuyla başlayalım. Sonra güzel bir dana T-bone yaparız size böyle.
Tamamdır. İlk karışıkla başladık. Kuzu karışıkla.
Aynen, bir kuzuyla başladık. Aynen, sonra danayla devam ederiz.
Burada da dana T-bone var. Diğer işlenmiş
Steak sarmamız var, bonfilelerimiz, antrikotlarımız var da var.
güzel, göze hoş gelen bayağı çeşit var burada.
Evet, birazdan aklınızı alacağım.
Hem karnınıza hem gözünüze hitap ediyor burası.
Evet, böyle bir konsept nasıl aklınıza geldi? Türkiye'de fazla yok bu. Amerika'da var genelde.
Ya biz aslında bu işte çok yeniyiz. Biz burası daha önce marketti. İsmimiz de oradan geliyor, Marketinextra.
Evet.
İsmi de değiştirmedik.
Evet.
Sonra bir taze balık reyonu açtık derken pişirmeye başladık derken komple marketi tasfiye ettik. Tamamıyla bu işe yöneldik. Ekibin %70'i bu işi ilk defadır yapıyor. Yani yaklaşık 7-8 aydır yapıyoruz. Çok da keyifli. Biz marketçilikten kalma böyle severiz aksiyonu böyle. Önemli olan siz etleri beğenecek misiniz?
Güzel.
Birazdan onu konuşacağız.
Bakalım.
Evet.
Etleriniz nereden bu arada?
Etler danaları Tire Gökçen, İzmir Tire Gökçen mezbahasında kesiyoruz.
Onu.
Genelde böyle daha önce doğum yapmamış, kastre edilmiş. Yani kısırlaştırılmış düve kesiyoruz ki eti yağlı, çıralı olsun böyle. Kuzular da Balıkesir, Balıkesir kıvırcık kuzular böyle, onlar da yağlı. Genelde yağlı et tercih ediyoruz. Bu işte yağlı et olması önemli.
Tabii lezzeti için yağ olması lazım.
Izgaraya çok yakışıyor. Tabii. Yani mümkünse yağlı et yiyin abi. Özellikle kuzuda.
Evet.
Birazdan yedireceğim size mesela.
Peki bu sınırsız et kampanyasını neden sonlandırıyorsunuz?
Ya bizim bu operasyonda öngördüğümüz zarar %15 civarındaydı.
Evet.
Biz bir et yarışması yaptık bundan 2-3 ay önce.
Evet.
Etin yani birinci olan arkadaş sınırsız, yani şeyde 45 dakikada 1 kilo 200 gram etle birinci oldu. Biz bütün operasyonun maliyetlerini ona göre hesapladık. Hani ortalama 1 kilo yenir diye hesapladık ama şu anda 1 kilo 430 gramla gidiyor ortalama.
Evet.
31 Mart'ta bitirmeyi planlıyorduk ama zarar, öngörülen zarar %15'ti, %27'lere çıktı. O yüzden kısa kestik.
Ha, anladım.
Evet, bütçeyi aşıyor yani.
Evet, Türk insanı fazla et yemediği için <laughs>
He? <laughs> Hiç sevmezler, hiç. Hiç sevmiyorlar et yemeyi.
bunu da sonuna kadar sömürüyorlar demek ki.
<laughs>
Ekmeksiz, salatasız yiyorlar galiba.
Hayır. <laughs> O yüzden Görkem'e birazdan bol bol salata meze
Afiyet şeker olsun.
Evet.
dayayacağız abi. Çabuk kesilsin.
Ekmeğini bol verin, tereyağlı.
Evet, etlerimiz de burada pişiyor. Aynı zamanda döküm tavayla servis ediyorlar sıcaklığını kaybetmemesi için. Etler de gayet leziz gözüküyor öyle duman üstünde.
Hadi başlayalım.
Yan çevir onu. Beğendi sosu mutlaka ye. Efsane. Çok yakışır yani. Hadi başla. Hunharca ye. Ne içmek istersin?
Teşekkürler.
Kola, gazoz, şalgam, ayran, acı sade.
Şalgam alayım. Sade olsun.
Bir tane de sade şalgam alalım. Hadi başla.
Evet. Yemeğimiz de geldi. Artık soğutmadan başlayalım. Başlamadan önce göstereyim sizlere. Evet, böyle. Afiyet olsun. Teşekkürler. Evet, böyle dumanı tutuyorken başlayalım. Ondan sonra devamı gelecek.
Görkem yeni bir spesiyelim var. Yapayım mı sana, yiyecek misin?
Nasıl?
Baharatlı kıtır ekmek üzerine beğendi sos, beğendi yatağında. Üstüne dana biftek yapıyorum. Efsane.
Olur, alayım.
Bir denettireyim sana onu. İkinci tura öyle gidelim, sonra T-bone yaparız.
Tamamdır.
Bir tane Görkem'e yapalım.
Bu gelenin ismi nedir?
Bunu biz dün servis etmeye başladık.
Evet.
Yeni spesiyelimiz. Beğendi yatağında baharatlı kıtır ekmek var içinde.
Evet.
Bir de dana biftek üstündekiler.
Tamam, bunun da tadına bakalım. Bu şeyiniz bayağı lezzetliymiş ya bu sos.
Mutlaka bak, özellikle şu ben. Beğendi sos efsane.
Evet.
Herkes yapar, biz efsane yaparız. Beğendi acayip yakışıyor ete. Şimdiye bakalım.
Valla böyle güzel bir sos yememiştim daha önce.
Evet. Efsane sos ya beğendi. Bu yeni spesiyelimiz çok iyi. <laughs> Afiyet olsun. Bitirmek üzereyken ıslık çal, T-bone'unu atacak.
Tamam.
Recep abi hoş geldin.
Evet, yeni spesiyellerini de ilk deneyenlerdeniz. Daha dün servis etmeye başlamışlar. Gayet lezzetli, güzel.
Evet, dana ve kuzuyu karıştırarak yiyoruz artık. Hemen tabağınızı değiştirelim. Teşekkürler.
Afiyet olsun. New York steak atmışlar. T-bone değil.
Hı, tamamdır.
T-bone veremedim.
Konuştuk.
Afiyet olsun.
Tamam.
Konuştunuz mu?
Evet arkadaşlar. İlk iki bölümü bitirdik. Şimdi son bölüm. Üçüncü bölümdeyiz. En son bölüm sonu canavarındayız. New York Steak geldi. Görebileceğiniz üzere yumuşacık ve çok lezzetli. Bu benim de son tur olacak. Sınırsız et menüsünde daha fazla sınırları zorlamayacağım. Uzun zamandır bu kadar çok et yemediğim için kararını da bırakayım. Evet, midem artık et kabul etmediği için biraz daha salata yiyeceğim. Evet, benden bu kadar. Videoyu sonlandırabilirim artık. Her şey harikaydı, lezzetliydi. İzmir'e geldiğinizde buraya uğramanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, videoyu başladığım yerden dükkanın önünden bitireyim. Sınırsız etimizi yedik. Bayağı bir yedik, doyduk. Her şey güzeldi, lezzetliydi. Abartmıyorum, gerçekten lezzetliydi. Buraya gelmenizi tavsiye ederim İzmir'e gelirseniz. Sınırsız etin son günlerinde çekim yaptım. Belki tekrardan sınırsız kampanyası olmayabilir ama diğer fırsat menülerini de yemeye gelebilirsiniz buraya. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.